Malzemelerin mekanik yükler altında gösterdikleri davranışlara mekanik özellikler denmektedir. Dayanıklılık, cisimlerin çeşitli dış faktörler ve bunların neden olduğu iç kuvvetler karşısında gösterdikleri davranış şekillerini inceleyen bir bilim dalıdır. Mukavemet bilimi ise şekil değiştirebilen cisimlerin mekaniği olarak da tanımlanmaktadır. Makineler ve kaldırma aksamları kendilerinden beklenen fonksiyonlar göz önünde tutularak yorulma ve aşınmadan ortaya çıkacak arızaları önleyecek şekilde tasarlanmış ve üretilmiş olmalıdır. İşletmeler faaliyet alanlarına göre birçok makina, teçhizat ve aksam kullanmaktadır. Bunların güvenle kullanılabilmesini sağlamak için mekanik dayanım testlerinin düzenli olarak yapılması gerekmektedir. Mekanik dayanım testleri için laboratuvarımız Eurolab'la çalışabilirsiniz.